Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Fiesta Trend paket, boş paket ama arkadaşlar aracımızı Atahan kardeşimizin aracını fullledik. Şimdi arkadaşlar aracımızda ilk yaptığımız özellik donanımsal olarak sis farımız var. Bunları anlatacağım. Korna selamlama, tek kilitte cam kaldırma ve süreyi kısaltma ve cam indirme kaldırmayı kumandaya alma yaptık. Artık arkadaşlar titanyum gibi araçtaki camlarımız otomatik tek kilitte cam kaldırır ve cam indirmeye bastığımda bir saniye ayarladım, inmiş olur. Yani basma süresi arkadaşlar, bekleme süresi olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz alarm. Alarm özelliğimiz de tek kilitte cam, ikinci korna selamlama bizi uğurluyor aracımız. 30 saniye sonra biri gelir cam kırarak veya maymuncukla aracımızın kapısının bir tanesini açtığı anda direkt dörtlü korna devreye girer. Fiesta aracımızda da bu şekilde aktif ettik. Aracımız gitmemizi bekliyor. Uyku moduna geçmesi lazım. Jant taktık, sis farı taktık, ambiyans aydınlatma arkadaşlar, hız sabitleme, aracımızı doldurduk. Güzel bir artık full paket gibi olmuş oldu. Aç Atahan içeriden. Aç. Orijinal alarm bu şekilde olmuş oldu aracımızda da. Bir diğer yaptığımız özellik hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesi. Gel istersen. Arkadaşlar hızlanmadan bu şekilde göstereceğim. Hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememizi. Arkadaşlar hızlanınca otomatik kapı kilitlenir. Kapılarınız açılmaz. Güvenlik tedbiri amaçlı güzel bir özelliğimiz olmuş oldu. Yolda yolakta biri gelir, trafik magandası çok arkadaşlar. Bir yerde durduğunuzda tap diye içeriden kapıyı dışarıdan açabilir. Buna mahal vermemek için güzel bir güvenlik özelliğimiz olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz yine korna selamlama demiştim. Bir de kapı açık çift kornalı uyarı özelliğimiz var. Yaptığımız işlemlerde yaptığımız bir diğer işlem sis farı aktivasyonumuz. Sisler arkadaşlar sis farımız yoktu. Atahan kardeşimiz sis farlarını ayarladı ve sis farlarını taktı. Trendix ve titanyum gibi sis farımız olmuş oldu. Kilometre saatimizde de göstereyim. Arkaya bağlı olarak çalışmaz. Orijinaldir. Şurada tuşumuzu farı açayım. Kapatmış kardeşimiz. Buradan farımızı arkadaşlar gördüğünüz gibi açma kapama yapıyor. Geriye bağlı değildir arkadaşlar. Geridekini açayım şöyle.
Geride şurada yanar.
Dur. Aynen şu sağ tarafta gördüğünüz gibi. Bunu öne bağlıyorlar. Yanlış arkadaşlar. Burada zaten düğmesi var. Aktif ediyoruz beyinden. Gördüğünüz gibi ön taraftaki sis farı bu şekilde aktif oluyor. Yaptığımız işlem sis farı aktivasyonu yaptık. Montajını kendi yaptırmış kardeşimiz. O da tamam. Bir diğer özelliğimiz de ambiyans aydınlatma aktif ettik. Gördüğünüz gibi ışık aydınlatmamız çok güzel oldu. Bu da Kapalı özelliklerimizden ve eksik montajda olan bir özelliğimiz de ambiyans aydınlatma olmuş oldu. Bir diğer yaptığımız hız sabitleme aktivasyonu, aracımızda artık hız sabitleme olmuş oldu arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özelliklerden bir tanesi. Kilometre saatimizde de gördüğünüz gibi aktif olduğundan dolayı yanıyor. Şu an aracımız artık hız sabitlemeli olmuş oldu. Burada da tuşumuz on off reset olarak devreye girer hızlanca 40 kilometrenin üstünde otomatik kendi artı eksiyle siz hız verirsiniz. Ayağınızı kontrol pedallarından kaldırırsınız. Harekete yol boyunca daha güzel ve az ekonomik yakıt tüketimi olur ve daha konforlu bir sürüş sağlamış olur. Fiesta aracımızda da bu şekilde yaptığımız özellikler oldu. Atan kardeşim, gruptan kardeşimiz, kendisine hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın.
Eline sağlık Naşit abi.
Nasıl, memnun ettim mi?
Memnunuz ya. Her zaman ediyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Eline koluna sağlık. Cidden kalitede adressin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Adana'da da çok yapan yok zaten böyle.
Vardır da herkes kendi ekmeğinde, yapacak bir şey yok.
Evet.
Biz de kendi çapımızda kendi kariyerimizi çizmeye devam ediyoruz.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Tavsiye eder misin?
Herkese.
Arkadaşlar Atan kardeşimiz gibi bu şekilde aracı olup da mutlu olmak isteyen kardeşlerimizi yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Kodlama yer arkadaşlar, YouTube sayfam. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz sayfamda. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.